Modeli. Ne zengin enerji kaynaklarımız var, ne zengin maden kaynaklarımız var. Yer altı ve yer üstü kaynakların envanteri zaten devletin elindeydi. Devlet planlama teşkilatını kapattılar. Bana bir gün Demirel dedi ki bugünü sokakta bir röportaj gitmişti. Cumhurbaşkanlığından yeni ayrılmıştı. Dedi ki ya devlet aslında dedi üç kurum üzerinde durur. Bir hariciye, iki Türk Silahlı Kuvvetleri, biz çok karşı çıktık ama diğer de devlet planlama Devletin geleceğini planlar, envanterini tutar, kaynaklarının dökümü oradadır. AKP'nin yaptığı ilk iş, devlet planlama teşkilatını kapatmak oldu. Sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'ni dağıttı. Sonra da hariciye, işte <laughs> kimlerin büyük yapıldığını biliyorsunuz. Yani 17-25 Aralık'ta çikolata kutuları içinde dolar servisi yapanlar bir büyük elçi olarak bir yerlere atar. Türkiye'nin hariciye geleneğinde kırdılar. Çevirmenler bile, çevirmenleri bile partiden getirerek kullandılar. Kayıtlara geçmesin, kayıtlara geçtiği halini kontrol edelim. Bunlar tesadüf değil. Neyse gelelim. Eğer İslam dünyası devam eden orta çağ içinde tutulmasalardı, bu dünyayı yönetmeleri mümkün değil. Aykırı bir örnek vardı Türkiye. Fakat Türkiye çünkü sadece Türkiye'de kalmadı. Türkiye'de cumhuriyeti tasvir ettikleri zaman Tunus'ta da, Cezayir'de de, Libya'da da, Mısır'da da, nihayet Suriye'de yıktılar. Ben televizyondaki programlarda, Suriye'deki bazı partisinin programının büyük ölçüde Cumhuriyet Türkiye Cumhuriyeti'nde Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel olarak Türkiye'deki Cumhuriyet modeline esas alan bir yaklaşıma sahip olduğunu söylediğim zaman akif kazanlısı Evet bak Merdan da söyledi. Bazıları CHP gitmişti. <laughs> Şimdi bunlar cahil oldukları için yani bilimle ilgiler olmadığı için haçta iftiraya, yalana, kara propagandaya dayalı bir polemik ve siyaset anlayışları oldukları için siyaset sosyolojisinin bir alanına bakmıyorlar. Benim yüksek lisans tezim kadro hareketidir. Kadro dergileri 1930-32 arasında çıkan Çifte Süreyya bir ya Kadir Karasumanoğlu, Vedat Nedim Tör gibi önemli isimlerin inkılabın ideolojisini yani devrimin ideolojisini yapmak üzere çıkarttıkları dergiler. O dergiler daha sonra dünyada önemli sosyal bilimler enstitülerinin araştırma konusu olmuş. Benim kadro hareketi kitabım benim yüksek lisans tezim, bir siyaset bilimi yüksek lisansı yaptığım bu sosyoloji doktorasından önce. Orada gördüm ki bir üçüncü yol arayışının idolesi aynı zamandaki Kemal. Cumhuriyet böyle bir model oluşturmuş. Bu model yer yer Yugoslavya'yı, Tito'yu, yer yer Arap dünyasındaki bazı ve nasılcı hareketleri, ulusal kurtuluş mücadelelerini etkilediği gibi Çin devrimini bile etkilemiş. O yüzden Çin'deki tarih kitaplarında Mustafa Kemal'e geniş bir yer verir. Neden olur? Yani Mao Zedong'un üç dünya teorisi gibi bir dönem bizim çok yoğun tartıştığımız birçok teorinin kaynaklarını orada görüyoruz. Böyle bir akademik tartışma. Ben İtalyan dergilerine baktım, İngilizce kaynaklara baktım. Buralardan süzerek yaptığım bir araştırma. Türkiye'de AKP değil işte ki AKP işte bir model oluşturmak, bir İslam ülkesi yaratmak için kurmaların nedeni bu.